TÜBİTAK 4007 Afet Bölgesi Bilim Her Yerde İşbirliği Protokolü imzalandı. Üniversitemizle Ümraniye İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü arasında TÜBİTAK 4007 Bilim Her Yerde İşbirliği Protokolü imzalandı.
Proje kapsamında Kahramanmaraş'ta konteyner ve çadır kentlerde yaşayan okul öncesinden liseye kadar tüm öğrencilerin yaşama uyum sürecini desteklemeye yönelik bilimsel farkındalık oluşturan, bilimsel bilgiye ve bilim insanına yönelik olumlu bakış açısı kazandıran, bilimsel düşünme becerileri sağlayan etkinlikler ve atölye çalışmaları gerçekleştirilecektir. Bu projeyle deprem sonrası ülkemizin içinde bulunduğu bu zorlu ve özel durumu göz önüne alarak çocuk ve gençlerimizin acılarını sarmak için enerjimizi bilimle güçlendirmeyi amaçlıyoruz.
100. yılında İzmir İktisat Kongresi toplandı. Rektörümüz Profesör Doktor GülfettinÇelik, Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Yaşar Bülbül ve Genel Sekreterimiz Doçent Doktor Ekrem Tak, İzmir'de gerçekleştirilen 100. yıl İzmir İktisat Kongresi'ne katıldı.
İzmir İktisat Kongresi Akademik Koordinatörü olan Profesör Doktor Mehmet Hüseyin Bilgin, 100. yılında İzmir İktisat Kongresi'nde yaptığı açılış konuşmasında, Cumhuriyet henüz ilan edilmeden önce 17 Şubat 1923'te İzmir'de tarihi Banka Han binasında o zamanki adıyla Türkiye İktisat Kongresi'nin toplandığını anımsattı. İlk günün ikinci paneli olan Cumhuriyet Dönemi Türkiye Ekonomisi konulu panelde panelist olan Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Yaşar Bülbül, Amerika ekonomide İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bugün olduğu gibi sistemin patronu haline geliyor. Bunu yapmasında esas olan unsuru Bretton Woods diye bir anlaşma var. Orada Amerikan doları altına endeksleniyor. Örneğin diyor ki Amerika doları altındır. Onun için rezerv para yerine geçiyor. Bu şu demek, Amerika para bastıkça altın bulmuş gibi oluyor ve dünyayı borçlandırıyor. Böyle bir sistem var ve bu sistem sayesinde finanse ettiği, borçlandırdığı dünya ekonomileri şaha kalkıyor. 50'li yıllar dünya ekonomisinin altın yıllarıdır. İtalyan mucizesi, Asya kaplanları, İspanyol mucizesi, Alman mucizesi gibi bir sürü mucize var ama biz henüz yokuz. Bizim mucizemiz 2000'li yıllarda başlıyor, dedi.
Üniversitemizde çocuk sağlığını korumaya ve geliştirmeye yönelik işbirliği protokolü imzalandı. İstanbul Medeniyet Üniversitesi ile Ümraniye Kaymakamlığı ve Ümraniye İlçe Milli Eğitim Ortaklığı'yla çocuk sağlığını korumaya ve geliştirmeye yönelik işbirliği protokolü imzalandı.
Protokol kapsamında yürütülecek projelerde öğrencilere siber zorbalıkla ilgili farkındalık kazandırmak, ebeveynlerin dijital dünyada çocuklarına rehber olmalarını sağlayacak dijital ebeveynlik rollerini güçlendirmek, okul çağındaki çocuklara kaza, yaralanmalarda temel ilk yardım uygulama becerilerini kazandırmak, öğrencilere yeterli ve dengeli beslenme bilincini kazandırmak, çocuklarda orta kulak fonksiyonlarının ve işitme sağlığının incelenmesine yönelik taramalar yapmak amacıyla çok sayıda eğitimler ve uygulamalar gerçekleştirilecektir.
Üniversitemiz YÖK tarafından bilim tarihi alanında uzmanlaşan üniversite olarak seçildi. Bilim tarihi alanında uzmanlaşan üniversite projesi YÖK Başkanı Profesör Doktor Erol Özvar'ın ev sahipliğinde 2 Mayıs 2023 tarihinde Ankara'da düzenlendi.
Konuşmasında üniversitelerin bu proje kapsamında nasıl belirlendiğini aktaran Profesör Doktor Erol Özvar, öncelikli alanlarda uzmanlaşan üniversiteler projesiyle ilgili olarak desteklenecek öncelikli bilim ve Ar-Ge alanlarını belirlemek için Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı tarafından 11. Kalkınma Planı'nda yer alan öncelikli sektör, alan ve alt alanlar, üniversitelerin alan bazlı yetkinlik analizi raporları, öncelikli ve kilit teknolojilerde teknoloji yol haritaları, ilgili kurum ve kuruluşların Ar-Ge ve yenilik konuları gibi çeşitli rapor ve politika dokümanlarının incelendiğini anlattı.
Team İMÜ Hawk takımımız Bursa'da. Üniversitemiz Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi Elektrik Elektronik Mühendisliği Bölümü Kontrol ve Kumanda Sistemleri Anabilim Dalı'nda görev yapan Doktor Öğretim Üyesi Haluk Bayram'ın danışmanlığını yaptığı Team İMÜ Hawk takımı, Teknofest 2023 Uluslararası İHA yarışmasına finalist olarak katıldı.
Saha Robotiği Laboratuvarı ve Robotik Kulübü üyelerinden oluşan Team İMÜ Hawk takımı, otonom kabiliyetleri bulunan hava, su üstü ve kara robotik sistemleri üzerine çalışmalar yapmaktadır. Ulusal ve uluslararası birçok yarışmaya katılmış, projeler geliştirmiş, bunun sonucunda çeşitli dereceler elde etmiş olan Team İMÜ Hawk, 2018 yılından itibaren insansız hava araçları yarışmasına katılan takımımız kümülatif bir bilgi birikimi elde etmiştir.
Psikososyal destek ekibimiz deprem bölgesinde faaliyetlerini sürdürüyor.
Kahramanmaraş ve Hatay başta olmak üzere 10 ilimizi etkileyen depremlerin ardından afet bölgesine giden Üniversitemiz Tıp Fakültesi Çocuk ve Erişkin Psikiyatri Bölümü, Eğitim Bilimleri Fakültesi, Psikolojik ve Rehberlik Bölümü ile İslami İlimler Fakültesi, Din Psikolojisi Bölümü akademisyenlerimiz ve öğrencilerimiz tarafından bölgedeki depremzede vatandaşlarımıza yönelik gerçekleştirilen psikososyal destek faaliyetlerimiz devam ediyor. Psikososyal destek ekibimiz konteyner ve çadır kentleri ziyaret ederek depremzedelerle görüşüyor. Aynı zamanda okul ve eğitim kurumu ziyaretleri de gerçekleştirerek bölgedeki öğrencilerle bir araya geliyor. İstanbul Medeniyet Üniversitesi olarak bölgeye olan desteğimizi sürdüreceğiz ve yaşadığımız deprem felaketinin yaralarını hep birlikte saracağız. Üniversitemizin yürüttüğü çalışmalarda başta psikososyal destek ekibimiz olmak üzere emeği geçen herkese teşekkür ederiz.